Evet gençler, cebirsel ifadelerde bilmemiz gereken bazı temel hususlar var. Onu anlatacağım şimdi. Onlar da nelerdir? Cebirsel ifadelerde terimlerimiz olur, değişkenlerimiz, katsayılarımız ve sabit terimlerimiz olur. Bunlar nelerdir? Bunu anlatacağım. Şimdi terimlerimiz, terim dediğimizde şunu hiçbir zaman unutmayın. Terim dediğimiz şey artı eksilerle birbirinden ayrılır. Burada artı ile eksiyle ayrılmış birbirinden ifadeler terimlerdir. Terimleri yazarken de şöyle yazıyoruz. A kare yedi a bakın ve eksi dört işaretiyle yazmayı unutmuyoruz. Özellikle eksi olduğunda. Artı yazmamıza gerek yok biliyorsunuz. Mesela bunun terimleri dört a kare virgül eksi sekiz a'dır. Bunun terimleri nedir? Eksi üç m kare artı yedi bir de. Yani araya virgül koyarak bu artıyı yazmasak da olurdu. Yani bu iki terimlidir, bu iki terimlidir, bu üç terimlidir. Bu aynı şekilde üç terimli, bu da üç, iki terimli, bu üç terimlidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi burada olayımız devam ediyor. Değişkenlerimiz nedir? Değişken dediğimiz şey cebirsel ifadelerde kullandığımız harflerdir. Dediğim gibi e, harflerimiz neler burada mesela? Sadece A kullanılmış. Değişkenimiz A'dır o zaman. Burada e, değişkenimiz sadece A. Buradaki değişkenimiz sadece M'dir arkadaşlar. Hocam burada A kare de kullanılmış, A da kullanılmış. Farklı değişkenler değil mi? Hayır. Farklı değişkenler değildir. Birisi A karedir, birisi A'dır ama sonuçta bir tane harf kullanılmış. O da A'dır arkadaşlar. Farklı terimlerdir ama aynı değişkendir. Buna dikkat edelim. Katsayı demek harflerimizin yanında duran sayılar ve sabit sayımızdır. Sabit terim dediğimiz şey de yanında harf bulunmayan şu sayımız yani. Şimdi A karenin yanında hiçbir sayı yokmuş gibi gözüküyor ama gizli bir vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, cebirsel ifadelerde yanında hiçbir şey yoksa gizli bir var demektir. Bir yazdım. A'nın yanında duran yedi. yedi ile yazdık. Ve sabit terimimizi aldık. Eksi dört. Buradaki A karenin katsayısı kaçtır? A karenin katsayısı dört. A'nın katsayısı nedir? Eksi sekiz. M karenin katsayısı eksi üç. Buradaki sabit sayımızı da alıyoruz. yedi. Tamam. Şimdi buraya geldiğimizde bir, dört, bir katsayılarımız yine aynı şekilde. Devam ediyorum. iki ve bir katsayılarımız. Katsayılarımız yine eksi üç, iki ve beş.
Anlatabiliyorum değil mi gençler? Devam ediyoruz. Sabit terimimiz nedir? Eksi dört. Yani yanında e, şey olmayacak, harf olmayacak. Eksi dört buradan gelir. Bunun yanında hiç harf olmayan sayı var mı bu cebirsel ifademizde? Bu cebirsel ifademizde e, terim yok arkadaşlar. Böyle yanında harf bulunmayan. O yüzden buna yoktur diyoruz ya da sabit terimi sıfırdır diyoruz. Devam ediyorum. Burada nedir? Sabit terimimiz yedidir diyoruz yanında harf bulunmayan ifade olarak. Burada nedir sabit terimimiz? birdir. Burada nedir? sıfır ya da yoktur. Burada nedir? beştir deriz gayet rahat bir şekilde. Şimdi bu basit tanımları verdikten sonra bunlarla alakalı e, sorular çözeceğiz. E, sorularımız da genelde katsayılar üzerinde olacak. Bu sorumuzda e, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor yukarıdaki ifade hakkında. Üç terimli bir ifadedir. Doğrudur. bir, iki, üç. üç ifadedir. Doğru. İkinci terimin katsayısı eksi dörttür demiş. İkinci terimimiz bu. Katsayısı da eksi dörttür. Gördüğünüz gibi. X'in yanında duran sayı demektir. Terimlerin katsayılar toplamı beştir demiş. üç, eksi dört ve artı yedinin toplamı ne yapar? altı yapar arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Sabit terimi yedidir demiş. Sabit terimi gördüğünüz gibi yedidir. Yanında harf bulunmayan ifade. Bu da doğrudur. Yani cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Devam ediyorum. Burada cebirsel bir ifade verilmiş. X eşittir üç için değeri sorulmuş bize. Ee, ne yapacağız? Burada x yerine üç yazacağız. Şimdi arkadaşlar üçün karesi artı iki. Burada işlem önceliği devreye giriyor. İlk önce üslü sayıları yapardık. dört çarpı dokuz artı iki. Ne yaptı? otuz altı, iki daha otuz sekiz yapar. Şimdi ben bir de kendimden iki tane negatif sayı verdim. Neden? Çünkü bir harfin yerine bir sayı yazmak istiyorsak bunu parantez içinde yazma zorunluluğumuz var. Yani dört çarpı eksi üçün karesi artı iki şeklinde yazarsanız daha sağlam sonuçlar elde edersiniz. Ee, yoksa eksi üç parantez içine yazmayınca negatifmiş gibi algılanabiliyor bazen. dört çarpı eksi üçün karesi ne yaptı? dokuz yaptı. dört çarpı dokuz otuz altı, iki daha yine otuz sekiz yapar. Aynı şeyi eksi beş için tekrarlayalım. Parantez içinde yazmayı unutmuyoruz çocuklar. Eksi beşin karesi ne yapar? yirmi beş yapar. yirmi beşte dördü çarptık yüz. yüz ile ikiyi topladık. yüz iki yaptı diyoruz. Devam ediyorum. Burada bize katsayılar toplamı sorulmuş. Cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı. Katsayılar neydi? Harfin yanında duran sayılar ve sabit sayımızdı. Bunları yazdım ben önceden. Eksi dört artı on sekiz ve eksi yirmi iki. Buradan cevabımız ne yapar? Eksi yirmi altı e, artı on sekiz daha eksi sekiz e, cevabına ulaştırır bizi.
Burada da katsayılar toplamı soruluyor. yedi, eksi yedi ve artı on dört şeklinde. yedi eksi yedi ne yapar? sıfır artı on dört cevabımız oldu. Birinci bölümümüz bitti. İkinci bölümde görüşmek üzere.